Eatzy markasının kurucusu Aslan Kayaardı programımızın konuğu oldu. Kayaardı yaptıkları başarılı çalışmaların detaylarını bizlerle paylaştı.
Eatzy markasının kurucusu Aslan Kayaardı ile birlikteyiz efendim. Bu hafta kendisiyle marka ve geçtiğimiz dönemde yapılan çalışmaları konuşacağız. Özellikle birçok işletmenin olmazsa olmazı haline geldi. Tabii bu noktada yapılan birçok da farklı anlaşmalar da var. Bunları da sizden dinleyeceğiz. Şimdi dilerseniz tekrar bir başa alalım. Yeni sezonun bu ilk programında Eatzy nereden nereye geldi?
Tabii bir 7 yıllık bir serüveni birlikte anlattık.
Evet.
Gezdik. İngiltere'nin her noktasına birer birer kurup müşterilerin teker teker yorumlarını aldık sistem hakkında. Firmamız alanında uzman kadrolar işe alarak verdiği servisi daha kaliteli bir hale getirme yönünde adımlar attı. Yaklaşık şu an Britanya'nın her noktasında Eatzy markası işletmelerde mevcut. Bu önümüzdeki dönemde de firmamız aynı kalitede hizmeti daha da fazla kitleye ulaştırma arzusunda. Bunun yanı sıra firmamız yayınlarda belirttiğimiz gibi kart ödemelerinde de müşterilerimizin gelen şikayetleri doğrultusunda adımlar attı ve Merchant Hub ortaklığıyla ortaya değişik bir paket çıkardı. Mevcut piyasada olmayan şekilde çalışma yöntemiyle çalışıyor firmamız ve işletme sahiplerini ciddi anlamda büyük maddi zararlardan kurtarmayı hedefledi ve bunu ciddi anlamda da başardı. Eatzy'nin ana branşlarından olan online sipariş sistemi hakkında bilgi vereyim. Biliyorsunuz bizim kendi bünyemizde geliştirdiğimiz bir yazılım ve tamamen komisyonla çalıştıkları firmalara, özellikle işte %20'ye bazında komisyon kesen Just Eat gibi, %6, %7 üzeri daha da fazla o komisyon kesen Food Hub gibi değişik sektörde aynı hizmeti veren firmaların bir rakibi Eatzy olarak başladı ve biz tamamen komisyondan bağımsız aylık aidat üzerinden servis vermeye başladık ve bu 7 yıl süreçte de bu adımları herhangi bir sapma olmadı bizde. Halen hazırda bu şekilde çalışıyoruz ve komisyona dayalı çalışmıyoruz. Bu ciddi tasarruflar getiriyor işletme sahiplerine. Aynı hizmeti komisyon ödemeden alabiliyorlar bizden. Online siparişlerden gelen siparişler direkt işletme sahibinin hesabına parayı yatırıyor. Bankayla o aradaki anlaşmayı da biz yapıyoruz. Dolayısıyla parası transparan bir şekilde işletmenin kasasına yatıyor. Gün sonunda hesapladıkları zaman %20'ye yakın bir karları ceplerinde kalmış oluyor. Bu işletmelere ciddi bir anlamda kar marjlarını yükselt tutmasına sağlıyor.
Bunun yanı sıra telefonla sipariş alan işletmelere de firmamız kendi bünyesinde yazılım geliştirdi. Özellikle telefonla kurye, yani delivery sistemi kullananlar bilir. Bir işletmeyi aradığı zaman bir müşteri onun adını, adresini almaları ciddi bir zaman kaybı ve her defasında o adresi doğru yazıp yazmadıklarından da emin olmak zorundalar. Aksi takdirde o yemek yanlış kapıya gider ve yemek açıkçası ziyan olur ve maddi zarar işletmeye yansır. Yaptığımız bu sistem sayesinde adresi bir defa kaydettiği zaman ikinci aradığında müşteri adresi otomatik sisteme getiriyor ve bu müşterinin daha önceki verdiği geçmişteki bütün siparişleri de önüne getiriyor. Dolayısıyla müşteri aynı yemeği istiyorsa bir tıkla 2 saniyeden yemeğini mutfağa iletebiliyor. Bu şekilde hızdan ve zamandan ciddi bir tasarruf sağlıyor işletme sahibi. Bir de arayan kişiyi bilme ciddi anlamda bir servis kalitesini getiriyor. Müşteride bir aidiyet duygusu yansıyor. Bu sistem de tamamen firmamızın kendi bünyesinde geliştirdiği bir yazılım. Bunun yanı sıra bir de restoranlara adisyon sistemi şekilde çalışan masalardan sipariş alabilecekleri sistem geliştirdi ProWeb Design ve Eatzy ailesi olarak. Burada amacımız garsonların masada kağıda yazmaktansa tabletten direkt siparişi sisteme girmeleri ve mutfağa ya da bara gidecek yemeklerin düzgün bir şekilde parçalanıp gönderilmesi. Önceki yayınlarda gördüğünüz ciddi anlamda restoranlarda bir zaman tasarrufu kazandırdı. Bu da aynı zamanda tabii finansal olarak ek bir gelir kapısı açıyor işletmelere, restoranlara. Bu amaçla da biz firmanın bu hizmetini İngiltere'nin her noktasına isterlerse teknik elemanımızı gönderip kurulumu yapıp eğitimini verecek pozisyondayız. İsterlerse paketi biz Londra'daki ofisimizde oluşturup postayla, kargoyla kendilerine gönderebilecek durumdayız. Bu anlamda da firmamız sadece Birleşik Krallığın değil Avrupa'nın da her noktasına bu hizmeti verecek boyutta. Sistemlerimiz multi dille çalışıyor. Yani birden fazla dil yükleyebiliyoruz. Dolayısıyla Almanya'daki, Fransa'daki ya da başka herhangi bir Avrupa ülkesindeki bir izleyici bize ulaştığında biz onların bulunduğu dil paketini yükleyebiliriz sisteme. Bu da ciddi bir kazanç sağlattırıyor işletme sahiplerine zaman anlamında. Bildikleri dilden sistemi kullanmaları avantaj sağlıyor. Bu firmamızın Eatzy olarak yıllardır sunduğu bir paketti. Sizlerle de zaten birebir işletmeleri gezip her bir işletmeden bu kullandıkları sistemin ne derecede katkı sağladığı, ne derecede kendilerine tasarruf sağladığını sizin aracınızdan zaten daha önceki yayınlarda gösterdik. Son 6 aylık süreçte de Eatzy ve Merchant Hub ortaklığıyla geliştirdiğimiz kart ödemeleri. Burada açıkçası amacımız şuydu. Ciddi anlamda müşterilerden kart makinalarından aylık ücret alıp üzerine komisyon oranlarını ciddi yüksek bazlara çekip Bunun yanı sıra sakladıkları gizli işte PCI denilen 6 ayda bir yasal olarak doldurmanız gereken bir soru formu var. Bunu doldurmazsanız ceza alıyorsunuz 35 pound. Bunu çoğu işletme sahibi bilmiyor. Yani bilenler de açıkçası o formu doldurmak için ecel terleri döküyor diyebiliriz. Çok ciddi sıkıntılı bir form. Onun belli aşamaları var. Bunu yapmazsan ayda 35 pound senden ister kart makinesini kullan ister kullanma alıyorlar. Ve bunu çoğu işletme sahibi eğer faturasını kontrol etmezse farkında bile değil. Gelen fatura direkt otomatik içinden çekiyor parayı. Dolayısıyla firmamız bu gibi sıkıntılar gördü ve burada da bir kendine yol çizdi. Merchant Hub'la bir ortaklık anlaşması yapıp onların sunduğu hizmeti bizim kendi çalışma prensibimiz ve disiplinimiz, etiğimize göre ayarladık ve müşterilerimize sunduk. Dolayısıyla uzun vadeli 2 yıllık kontratları tamamen sildik attık. Dolayısıyla işletme sahibi 3 ay sonra, 6 ay sonra, 1 yıl sonra iş yerini sattığı zaman ya da kapattığı zaman kart makinesinin kalan ücreti, cancellation ücreti denilen bir şey yok. Dolayısıyla burada ciddi bir kazanç elde ediyor işletme sahibi. PCI denilen kısımda biz firma olarak sahiplendik, üstlendik o kısmı. Gelen formda herhangi bir sorun olduğu zaman biz yardımcı oluyoruz o forma. Direkt soruların cevaplarını ve nasıl çözüleceğini biz yardımcı oluyoruz ve herhangi bir ekstra ücret almıyoruz bundan. Bu çok önemli açıkçası. 35 poundluk bir ayda tasarruftan bahsediyoruz. Ciddi bir rakam bu işletme sahibi için. Bir de ödedikleri komisyonu minimum seviyeye çekiyoruz. Yani şu minimum seviye şu anlamda bulunduğu sektör fark etmiyor. Biz sadece restoranlara sunmuyoruz. Süpermarketlere, offline'lara, herhangi bir kartla ödeme almak isteyen işletmeye bunu sunabiliyoruz. Bulunduk sektörlerin risk grupları var. Bu risk gruplarına göre o rate'leri belirliyor bu kart firmaları, Mastercard ve Visa. Bunu baz alıp o komisyon oranlarını en minimum şekilde ayarlayıp işletme sahiplerine kar olarak yansımasını sağladık. Bunun için de ileriki günlerde zaten Merchant Hub'la birlikte ortaklık yayınları da yapacağız ve bunu işletme sahiplerine ne derecede kar getirdiğini birebir işletme sahipleri sizin aracınızla dinleyicilerinize iletecek.